Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doriki Oyunda kanalında çok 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 şey, yani çok çok şey acayip konuşamıyorum. Çok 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 arkadaşlar, burayı kırmızı yani çizgi altına alıyorum, yani üzerine çiziyorum. Ben, ben de kelimeyi unuttum ya. Evet, uzun zamandır video çekmiyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve like atmayı, en önemlisi abone olmak ve like atmaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tam yetmiş dokuz aboneyiz. Bunu bin aboneyi sonra on bin aboneye yükseltmeyi hedefliyoruz. Ondan sonra yüz bin abone, işte ondan sonra bir milyon aboneye yükseltmeyi hedefliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen fikrimi açıklayacağım. Arkadaşlar bugün Roblox'ta ban yemeye çalışacağız. Evet, yanlış duymadınız, ban yemeye. Benim bir tane bir fikrim var. Şimdi onu deneyeceğiz. Şimdi ben Roblox'u sildim. Şimdi tekrar yükleyeceğim arkadaşlar. Şöyle Roblox yazıyorum. Hayır, ne Roblox'u? A- aklım ya, ben nereye giriyorum? Neyse şuraya Play Store yazsam olur. Arkadaşlar. Buraya bir şeymiş, ben de şey zannediyorum. Evet. Şurada Roblox var zaten. Yük, yüklüyor efendim. Yavaş mı yükleniyordu bu? Gerçekten mi abi? Abi gerçekten mi? Arkadaşlar bu yüklensiz ben sonra videoyu devam ettireceğim. Yanlışlıkla kestim, bunu söylemedim. Evet arkadaşlar, şimdi Roblox'un şeyine geldik. Hemen kaydol diyelim. Tarih salla. Yok. Şöyle sallayalım. Şöyle. O, adam adam sonra salla. Yani <laughs> diğer en saçma. Aa, böyle oldu. sekiz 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 dokuz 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 sekiz dokuz.
Her şey kaydol arkadaşlar. Şimdi hesabımız kırılıyor. Arkadaşlar şimdi herhangi bir oyuna girelim. Hesap, evet. Yok şimdi bunları yapmayalım. Direkt bir tane oyuna girelim arkadaşlar. Sonuç game girelim mi? Ee, <coughs> ben <coughs> azıcık hastayım arkadaşlar. Şöyle bir şöyle bir girelim de. Bu oyunu taş. Evet arkadaşlar, telefondan oynayınca böyle oluyor. Mobilden yani. Ben neredeyim abi şu an? Ben neredeyim? Daha oyun yükleme. Oyun neden? Talep ediyor. No, no. Arkadaşlar. Roblox şimdi seni çok kötü yaparım. Zıplaya basıyorum. Dur arkadaşlar. Nasıl? Dur, dur. Reset. Reset buydu. Lan. Ne oluyor? Abi. He. Aa, dokunma değil mi gitti telefon? Şu anda. Evet. Arkadaşlar ben oyuna tekrar gireceğim. Oyunum kaldıramadı. Benim zıplama tuşu çalışmıyor. Yoksa telefon. Dur bakayım. Orası, orası bozuksa. Yok. Yok. Oyunda bir sıkıntı var. He? Dorsa geçsem bir şey mi arkadaşlar, rezil olurum. Brookhaven çok iyi, çok yani yapacağımız çok iyi bir şey var arkadaşlar. Arkadaşlar Dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. İnşallah yani telefon da bir şey olmaz şimdi. Babam. Aa, bu sefer de bu çalışmıyor. Roblox kaf. Aa doğru. Seçmedim ki. Roblox. E, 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 al al Roblox Roblox. O oyunu böyle yapmayın arkadaşlar. İlgi duyuyorum ki şimdi gelelim. Raporda nasıl ya? Raportlama nasıldı? Raportlama nasıldı abi? Ha, raport. Konuştum. Yok, Türkiye raportlamıyor. Her şey. Ya herkes mi çıkıyor? İnşallah. Yok, hack. Fully. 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 Şöyle. Submit off. Şimdi. Şimdi bakalım var mı yiyeceğiz. Şimdi beş kere bunu yapalım. Ama aynı kişilere değil. Ben Hacı Yusuf, Abdurrahman, <laughs> Abdurrahman. Ya.
Oğlum ne yaptın? Oğlum ne yaptın lan? Öldürdüm telefonu.
Evet arkadaşlar, bu babamla işbirliği yaptığım bir bağırma çalışmasıydı. <laughs> Yani şakalaşma olarak bilmiyorum, video gerçekten de bir şaka yapak dedik de ama çok sert oldu. Başka ne yazabilirim? Yine fili yazacağım. Hepsine uçmak yazacağım. Yes. Submit. Şu an oluyor mu bilmiyorum da. Yani şu Defne'yi bulalım. Nerede oturuyorsun diyelim. Deba diyelim. İnşallah kız beni raportlar. Arkadaşlar. Duvarın. Şşt, gel gel. Aa, çocuk gerçekten de uçuyor lan. <laughs> Lan. Dur ben de onu. O sırt kanat mı? Şey mi ya? O, ona, ona ne diyordu arkadaşlar? Yorumlara yazın hani şöyle uçuyordum ya. iPhone on dört mü gelmiş? Alo Hacı abi. Buraya. Aa. Dım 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 dım. Ha, bak arkadaşlar, e, şey olmak istiyorsanız, yani Brookhaven çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın.
Aldı. Open mı? Aa, ben giremiyorum. Da. Allah Allah. Doğru, araba vardı ya. Çok hızlı gitmiyordu. V I P almak gerekiyordu herhalde bunun için. Talha'yla da e, video çekmemi istiyorsanız bir Talha'dan şey öğreneyim. O konuşmayı. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Ben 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 benim adım ne? Ben adımı bile bilmiyorum. Beni kullanın. Benim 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 şeyim. Roblox'tan bir mesaj yok arkadaşlar. Allah Allah. Bir şey diyeceğim. Ama yüzemiyoruz değil mi ya? Ha. Arkadaşlar şimdi Roblox beni banlamadı. Bu hesabı sileyim arkadaşlar. Video ne oluyor ya? Dur arkadaşlar, normalde böyle banlam. <laughs> Bunlar bir şimdi şu şey neredeydi? Evet arkadaşlar. Bunlar ne oluyor? Parlıyorlar. Ne? Roblox'u eğlenceli arkadaşlar arkadaşlar mı? Bilmem artık. Arkadaşlar bu şeyimiz şey oldu arkadaşlar. Yani istediğim bir şey oldu ama başaramadık. Yakışmadı bana. on beş Robux'um yok ki ya abi ya. Bana bir o sevdiğim kıyafetler arasında. Arkadaşlar yani bir şey olmadı. Aklıma şu anlık bir şey gelmiyor.
Ben bilmiyorum. Yani ne yapayım? Pet Simulator doksan dokuza mı girdi? Bu doksan dokuz değil mi ya şimdi? Benim arkadaşlar bir sürü... Aa, Pet Simulator bugün belki bu videoyu bitince bir video çekerim. O da Pet Simulator doksan dokuz olur. Arkadaşlar bu arada o e, futbol şeyi yani çok saçma oldu desem, yani benim konuşmamı duyamıyoruz. Yani anlatabiliyor muyum? Yani oyunun sesi geliyor. Benim konuşmam azıcık geliyor. Hatta Talhagil'le izledik. Vallahi. Yani ben kendi sesimi anlamıyorum. Yine konuşuyorum. Al Nasıl anlayamıyorum. Anlayamıyorum evet. Şunu atla deyince ne oluyor? Yine beni bekletiyor. Yani at at atla demezsen ne oluyor ki? Oyun daha az, daha, daha az yükleniyormuş. Yok şeymiş. Benim benim arkadaşlar telefonum telefon. Telefoncum. Te Şarjımız yüzde otuz yedi iyi. Ne? Ee? Evet teşekkürler tamam. Doğum şarap lan. Ne oluyor? Ne oluyor? Mesela. Hadi beni şey yap. Hadi beni şey yap. Hadi. Hadi arkadaşlar şu anda şey yaptım da. He? Ne diyor? Ay, ne oldu be?
Arkadaşlar bence hiç fazla kişi yok bu oyunda. Yok bu değil. Ahmetcan. Ahmetcan nerede? Ahmetcan nerede? V R P. Yok. Numarası bile yok yani. Aa, şu kız korktu lan bende. Ha! Bu Perestos. Aa, dur dur dur. Dur Ali. Ali nerede yaşıyor? <laughs> Gel buraya, seni yakalayacağım. Şu anda çocuk korktu. Hadi beni raportla. Hadi raportla beni. Gel lan, gel lan, gel lan. Adamsan seni raportlayayım. Gel lan. Adamsan beni raportla. Gel lan. Adamsan gel beni raportla. Ya gel kaçma. Ben yoksa bu benim tanıdık mı ya? Çocuk gerçekten benden mi kaçacaksın? Benden mi kaçacaksın gerçekten? Çok ilginç ya. Ne tür insanlar var? <laughs> Yani insan bir raportlayayım der. Belki de raportladı. Şu, şu yorumları kapatalım. Ya abi bonus istemiyorum. Zaten hesap. Öldür oğlum. Çocuk. Bak adam ol yoksa adam olmasını biz biliriz. Aa çocuk gitti lan. Gitti mi o? Abi. Arkadaşlar şimdi bu, bu bile olmadıysa yani iki kişi nerede yaşıyorsun dedik. Ne oluyor? Ben Roblox'un iyice ayarları gitti ya. Ve arkadaşlar bu olmadı. Videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Unutmayın kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like ve yorum açabilirsem yorumları yazmayı unutmayın. <laughs> Sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.